Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz kanalımıza. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün taze fasulye yapıyoruz. Ayşe taze fasulye. Pratik, güzel, anne usulü fasulyemizi yapacağız. Ne yapacağız? İlk önce ben bir yağla kavuruyorum. Sonra salçasıyla, sonra da baharatlarını koyuyorum. Ondan sonra da biraz su ilave ederek kaynadıktan sonra kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Güzel, pratik, lezzetli bir fasulye yemeği yapacağız. Buna tereyağı da koyacağız. Evet, Ayşe fasulyemizi böyle bir kavuruyorum ilk önce sade olarak ben. Çok lezzetli oluyor. Yağımızı, tereyağımızı koyduk. Diğer şeylerini de ilave edeceğim. Soğan da doğrayabilirsiniz. 2-3 tane. Ben soğan tozu koyacağım. 2 kaşık koyacağız. Yemek kaşığıyla salçamızı. Buna domates sosu da koyabilirsiniz. Şekerimizi de koyuyorum. Domates sosu da koyabilirsiniz. Daha sonra etli de yapacağız. Soğan tozu. Çok da lezzetli oluyor. Dediğim gibi 2-3 tane soğan da koyabilirsiniz. Karışık baharatımız var. Karışık baharatımız var. Ben bunu daha sonra yapacağım. 7 baharat, soğan ve sarımsak tozu, kırmızı biber, karabiber, toz kırmızı biber, sumak, sumak ve diğer kekik çok olmayacak şekilde baharatlarımızı koyuyoruz. Bir karışım hazırlıyorum. Buna koyduğum benim yemeğe, yemek için de ayrı bir yağ yaptım ben. Bunu da nasıl yaptım? Sarımsak 250-300 gram veya yarım kilo artık ne kadar isterseniz tavada bol yağ ile Ben pişirdim yağını. O yağını aldım kavanoza ve üzerine yağ ilave ederek bir de baharatlı yağ yaptım tavada. Bunu da içine karıştırarak bir yağ karışımı hazırladım. Ayrıyetten yemeklere bunu da ilave ediyorum. Çok güzel oluyor. Size daha sonra bunları da çekerim tabii ki. Böyle iyice bir kavuruyorum. Pratik, çok güzel. Hemen aceleniz olduğunda, bir çocuklar okuldan gelene veya her zaman istediğiniz zaman pratik, öğrenciler, bekarlar, herkes yapabilir. Evet, bulyon veya et suyu, tavuk suyu varsa ondan koyabilirsiniz, daha iyi olur. Tavuk et suları da yapacağız. Şimdilik ben bulyon koydum. Bulyon koymasanız da olur. Domates de ilave edebilirsiniz. Domates sos, menemenlik, bunlar da içinde güzel olur. Ben biraz böyle kavrulacak. Kaynar su veya normal su da koyabilirsiniz. Pişecek, pratik, güzel. Yanına da pilav, makarna veya başka yemek ne isterseniz yaparsınız. Böyle pratik de yapıyorum. Birkaç çeşit fasulye çeşitleri yapıyorum. Onları göstereceğim size. Biraz su koydum. Bu pişsin. Güzel. Gerekirse daha ilave edeceğim. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar fasulyemiz kaynıyor. Çok az kaldı pişmesine. Piştikten sonra göstereceğim. Arkadaşlar inşallah bundan sonra çok çok güzel yemekler de yapacağız. Buna sarımsak koydum. İsterseniz sarımsak dövüp de koyabilirsiniz. Suyunu koyabilirsiniz. Sarımsak tozu koyabilirsiniz. Sarımsak kıyıp koyabilirsiniz. Sarımsak da koyun. Ben yemeğe daha sonradan sarımsak da koydum. Onu da size belirteyim diye söyleyeyim dedim. İnşallah çok çok güzel videolarımız olacak. Eksiklerimiz, hatalarımız çok. Onları da giderecekçe her anlamda maddi manevi çok çok iyi olacağız inşallah. Allah'ın izniyle çok çok güzel, lezzetli, çeşit çeşit yemekler, zeytinyağlar, et yemekleri, makarnalar, hamur işleri, her şey yapacağız. Kahvaltılar, vloglar, her şey olacak inşallah. Bunlar yavaş yavaş bir başlangıç, yavaş yavaş yemeklerimizi yapıyoruz, hamur işlerimizi yapıyoruz, salatalar, her şeyi yapacağız Allah'ın izniyle. Beraber beraber büyüyeceğiz, çok çok güzel olacağız ve ileriye doğru harika olacak kanalımız.
<laughs> Ve de dışarıda tabii ki dediğim gibi AVM'lerde, açık alanlarda da, kafelerde de, deniz kenarlarında ve güzel yerlerde vloglarımız olacak. Şu anda biraz yemek çekimi yapıyorum. Daha sonra dışarı sağa sola da gideceğiz. Sohbetlerimiz, kahvaltılarımız, yemeklerimiz, tatlılarımız, her şey olacak. Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Yapanlara afiyet olsun. Pratik, lezzetli, zeytinyağlı bir taze fasulye yaptık etsiz. Ayşe fasulye. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Yorumlarınız çok önemli. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Çevrenizde de önerirseniz çok çok memnun olurum. Kanalıma her zaman için bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.